Sevgili arkadaşlar merhabalar herkese, hoş geldiniz. Şimdi sizlerle birlikte gündemi değerlendireceğiz. Şu anda piyasaya baktığımız zaman düne oranla toparlanmalar olduğunu görüyorsunuz. En azından bugün göstergeler yeşile dönmüş durumda. Ve genel olarak Bitcoin'e ve altcoin'lere baktığımız zaman da saatlik bazlarda iğneleri aşağıya doğru oldukça uzanan mumlar oluşmuş durumda arkadaşlar. Bu ne anlama geliyor buradaki mumlar? Birileri korku ve paniğin tepe yaptığı, zirve yaptığı zamanlarda tekrardan masaya girip piyasayı bir miktar yükselttiler. Buradaki korkuyu ve paniği satın aldılar ve piyasayı yükselttiler. Şimdi bu videoda burada yapacağım analizlerde biraz daha böyle temel düzeyde olayı anlatmaya çalışacağım. Zaten genel olarak yaptığım analizler oldukça temel seviyede ve burada yaptığım analizler kısa vade dalgalardan ziyade yönü belirlemek adına yaptığım analizler arkadaşlar. Ve bu analizleri yaparken de incelediğimiz veriler belli. İşte genelde toplam market büyüklüğüne bakıyoruz. İşte dominansa bakıyoruz. Dolar endeksine falan bakıyoruz arkadaşlar. Biraz daha böyle genel ve temel düzeydeki verileri incelemeye çalışıyoruz. Gene onları inceleyeceğim. Kafamdakileri net bir şekilde anlatmaya çalışacağım arkadaşlar. Ben olumsuz değilim arkadaşlar. Bunu her defasında söylüyorum. Ve piyasanın böyle 2017'de olduğu gibi, bakın aynı şurada olduğu gibi arkadaşlar, bir yıl iki yıl sürecek bir ayı piyasasına girmesini beklemiyorum. Ve burada yaşadığımız bu düşüşler de kısa vade adına bana göre arkadaşlar boğanın ömrünü uzatan düşüşler olarak düşünmekteyim. Şimdi geçen hafta yaptığımız analizleri hatırlarsanız ben orada yaptığım analizlerde eğer ki bu son dalgaysa buradan düzeltme yapmadan devam etmemiz gerekiyor diye sizlere anlatmaya çalışıyordum. Ve sizlere demiştim ki eğer ki buradan sonra bir düzeltme gelirse ben elimdeki ürünleri, malları tutmaya devam edeceğim. Ama eğer ki düzeltme gelmezse, buradan yükselmeye devam edersek o zaman elimdeki malları çıkacağım, satacağım diye konuşuyordum. Tabi bunu şimdi söyleyince ilk defa duyuyorsanız bunu çok saçma gelebilir. Yani niye düşerken tutuyorsun da yükselirken satıyorsun, çok saçma değil mi diyebilirsiniz. Ama arkadaşlar bu tamamen benim mantığım, benim düşüncem, benim beklentilerim tabii ki de farklı. Sizin beklentileriniz farklı olabilir. Ben böyle dalgaların peşinde değilim. Ben biraz daha yönü belirleyip yönü anlamaya çalışıyorum. Şimdi arkadaşlar gene analizi dolar endeksi üzerinden yapacağım. Ben dolar endeksine çok ciddi manada önem veriyorum. Bunu da zaten her videomda değiniyorum, söylüyorum arkadaşlar. Benim için oldukça önemli bir veri. Burada gördüğünüz dolar endeksi verisi. Ve videolarda da o kadar çok değiniyorum ki artık böyle kabak tadı vermeye başladı. Bunun da farkındayım. Ama arkadaşlar bunu anlamak lazım. Yani bunu anladığınız zaman bana göre piyasaları da anlamış olursunuz. Şimdi bakın bunun sebeplerini size geçmişten örnekler vererek anlatmaya çalışacağım. Şimdi şu anda dolar endeksinin haftalık bazlı grafiği açık arkadaşlar. Ve şu anda gördüğünüz ekranda bakın 3 tane dalga var. Bir şurada bir düşüş dalgası var. Bakın burada bir tepe geliyor. Şu noktaya kadar bir düşüş gelmiş. Ardından bir yükseliş başlıyor. Bakın şurada bir yükseliş dalgası var.
Ve buradaki yükseliş dalgasından sonra da bakın şuradaki tepeden sonra da bir düşüş dalgası başlıyor. Aradaki şu yukarı aşağı hareketlerle ilgilenmiyorum. Tamamen buradaki dip noktayla tepe noktayı kendime referans alıyorum arkadaşlar. Önce bakın şuradaki bölümü inceleyeceğiz. Bu bölüme baktığımız zaman dolar endeksi burada bu hareketi yaparken Bitcoin ne yapmış? Ona bakacağız. Ardından şuradaki iki bölümü inceleyip sonra videoyu bitirmeyi planlıyorum. Şimdi bakın arkadaşlar, ilk bölüme bakıyorum. İlk bölümün tepe noktasına baktığım zaman bakın şu aşağıda tarihler yazar. Kendi bilgisayarınızdan da görebilirsiniz bunları. Burada tepenin geldiği tarihe bakıyorum. Tam olarak 12 Aralık 2016'da burada tepe gelmiş. Ve 12 Aralık 2016'dan şuradaki 2018 15 Ocak'a kadar bir düşüş trendi var. Şimdi buradan Bitcoin'in grafiğine geçiyorum arkadaşlar. Bitcoin'in grafiğine baktığımız zaman da o 12 Aralık 2016 tarihinde Bitcoin nerede? Fiyatı nerede arkadaşlar? Ve bakın tam olarak şuradaki bölümdeyiz. 12 Aralık 2016 tarihinde Bitcoin'in fiyatı buralarda arkadaşlar. 15 Ocak 2017'ye baktığımız zaman da Bitcoin'in fiyatı arkadaşlar bakın şuradaki bölgelerde. Şimdi burası dolar endeksinde tepenin geldiği nokta. Burası dibin geldiği nokta. Şimdi biraz daha yaklaştıracağım grafiği. Baktığımız zaman bakın burada dolar endeksi düşmeye başlıyor. Dolar endeksinde tepenin gelmesiyle birlikte, düşmenin başlamasıyla birlikte Bitcoin arkadaşlar bir ralliye başlıyor gördüğünüz gibi. Burada dalgalar halinde yaklaşık olarak 500 dolardan 20.000 dolara kadar tırmanıyor. Ardından bir düşüş gelmiş ve buradaki bu düşüş esnasında da altcoin'leri uçurdular. Ya burada Bitcoin düşmesine rağmen şu bölgede 15 Ocak tarihine kadar piyasa hala ayıya dönmemişti hatırlarsanız. Ciddi manada altcoin rallisi görmüştük ve birçok altcoin'de zirve zamanları da bakın şuradaki bu esnada gelmişti. Şimdi burada anlatmaya çalıştığım olay dolar endeksindeki bakın şuradaki düşüş zamanında, arkadaşlar Bitcoin 500 dolardan 20.000 dolara kadar gidiyor. Ardından şu bölgede dolar endeksinde dip geliyor ve buradan şu zamana kadar, burası da zaten Mart ayı arkadaşlar, bu pandeminin ilk çıktığı zaman, bu zamandan yani 15 Ocak 2018 tarihinden pandeminin çıktığı Mart 2020'ye kadar dolar endeksinde bir yükseliş görüyoruz. Burada bir yükseliş dalgası var. Bu esnada Bitcoin'e baktığımız zaman da Bitcoin arkadaşlar bakın buradaki 15 Ocak zirvesinden sonra pandemiye kadar, bakın pandemi de şurada gelmişti. Bir uzun bir ayı piyasasına giriyor. Ve Bitcoin buradaki ayı piyasasına girdiği zaman da dolar endeksinde arkadaşlar biz yükseliş görüyoruz. Rally görüyoruz. Ve ardından da dolar endeksinde buradaki pandemiyle birlikte bu yükseliş dalgasının tepesi, zirve noktası geliyor ve ardından tekrardan bir düşüş trendi başlıyor.
Şu bölgeyi görüyorsunuz arkadaşlar. Ciddi bir düşüş trendi, düşüş zamanları ve o esnada Bitcoin'e baktığımız zaman da arkadaşlar pandemi çöküşüyle birlikte 4000 dolarları gören Bitcoin buradan bir rally'e başlıyor ve 60.000 dolarlara kadar gidiyor. Şimdi bunu niye anlattım arkadaşlar? Bunu şu yüzden anlattım. Dolar endeksi ile Bitcoin'in grafiği arasındaki bağlantıyı göstermek amacıyla anlattım buradakini. Çünkü dolar endeksine sürekli değiniyorum videolarda. Bazı arkadaşlar diyorlar ki işte dolar endeksi ile Bitcoin ne alaka falan diye yorumlar yapıyorlar. Ama bu gösterge oldukça önemli. Böyle de bağlantıları var. Yani ne zaman ki burada tepe geliyor, Bitcoin'de arkadaşlar yeni bir rally başlıyor. Ne zaman burada dip geliyor, Bitcoin'de arkadaşlar tepe geliyor. Ters çalışıyorlar yani. Şimdi benim kendi kişisel görüşüm burada arkadaşlar henüz dolar endeksinde dibin gelmediği yönünde. Ben burada düşüşün devam edeceğini düşünüyorum. Özellikle de bakın şöyle günlük bazlara falan baktığımız zaman da zaten bir süredir burada düşüş trendi var arkadaşlar. Dananın kuyruğunun kopacağı nokta da 89 seviyesi. Şimdi 89 seviyesi zaten haftalık bazda şuradaki dibin gördüğümüz en dip nokta altında bir kapanış yaptığımız zaman kendisini aşağıya doğru hızlı bir şekilde salacaktır diye düşünüyorum. Ve aylık bazda arkadaşlar buradaki 89 seviyesi şuradaki ikili tepenin boyun kısmı. Kırdığımız zaman da bildiğiniz gibi derinlik kadar yükseliş gelmesini bekleriz. Ben dolar endeksinde bunun gerçekleşeceğini düşünüyorum. O yüzden 89 noktası kırıldığı zaman da buradaki derinlik gelene kadar bir süre daha arkadaşlar böyle dalgalar halinde dolar endeksi düşecektir diye düşünüyorum. Ve dolar endeksi düştüğü zaman da bildiğiniz gibi daha demin de zaten sizlerle birlikte inceledik arkadaşlar. Bitcoin'de ve altcoin'lerde hep rally başlıyor. Ve Bitcoin'de yaşadığımız bu son düşüş de bana göre arkadaşlar büyük bir ayının falan başlangıcı değildi. Hatta belki önümüzdeki gelecek olan rally'nin son silkeleme hareketi olabilme ihtimali bana göre daha yüksek. Bunun onayı nasıl gelecek? Bunun onayı dolar endeksinde 89 noktasının altında kapanışlar geldiği zaman gelecek. Ama o zaman da iş işten biraz geçmiş olabilir. Yani fiyatlar belli seviyelere gelmiş olabilir. Ve bu beklentimden dolayı da ben şu anda arkadaşlar Bitcoin'in bu seviyelerinin, geçtiğimiz haftalardaki seviyelerinin veya altcoin'lerde gördüğümüz noktaların zirve noktaları olduğunu düşünmüyorum arkadaşlar. Dolar endeksi adına beklentilerim bu şekilde. Bunu arkadaşlar alın, cebinize koyun. Önemli bilgiler bana göre. Uzun bir ayı piyasasına girdik mi girmedik mi bunları anlamak adına çok değerli bilgiler olduğunu düşünüyorum. Gelelim benim yaptığım analizlere ve Bitcoin'in kısa vade analizlerine. Tabi şimdi YouTube'da bir sürü analiz yapan kanal var arkadaşlar. Birçok kanal şu anda Bitcoin'i, altcoin'leri teknik bakımdan inceliyor, grafik bakımından inceliyor. Ben de bunlarla tabi kıyaslanıyorum doğal olarak.
İşte en çok kıyaslandığım nokta da diğer kanallar hocam sürekli acil durum videosu paylaşıyor. Günde 3-4 tane video paylaşıyor. Sen bizi acil durumlarda hiç uyarmıyorsun. Şimdi arkadaşlar bu adamlara baktığınız zaman bu adamlar direkt YouTuber veya direkt trader, yani sürekli bilgisayarın karşısında, sürekli grafiklerin karşısında olan insanlar. Veya adam full geçimini YouTube'dan sağlıyor. Bundan dolayı ona yapma, öyle videolar paylaşma imkanı buluyor. Ben bu imkanı bulamıyorum çünkü ben direkt böyle YouTube'dan geçimimi sağlamıyorum. Kendim akşam saat 5'e kadar, 6'ya kadar, bazen 4'e kadar çalışıyorum. Ve akşam işten çıktıktan sonra genelde bir tane video paylaşıyorum arkadaşlar. Zaten kısa vade olaylara girmememin bir sebebi de bu. Ben sürekli ne yazık ki bilgisayarın karşısında, grafiklerin karşısında olan birisi değilim. Tabi ileride burada şu anda kurduğumuz kanal çok büyürse, belli noktalara, belli seviyelere ulaşırsa arkadaşlar ben de şu anda yaptığım mesleği bırakabilirim. Ve kendimi full anlamda YouTube ve grafiklere verebilirim arkadaşlar. Bunu yaptığım zaman işte o istediğiniz düzeye gelebiliriz. Yani her acil durumda videolar paylaşabilirim veya günde 3-4 tane videolar çekebilirim. Ama şu anda ne yazık ki bunu yapmaya imkanım yok. Şimdi gelelim Bitcoin'in saatlik bazlardaki olayına. Şimdi bir saatlik bazına baktığımız zaman şu anda Bitcoin'in burada bulut noktasına dayandığını görüyorsunuz. Burada bulutu kırmamız bizim için oldukça iyi olacaktır. Kısa vade adına düşen bir trendin kırıldığı anlamına gelecek arkadaşlar. Burada bakın daha önce buluta değdiğimiz yerlerden satış yedik. Kısa vadede bir saatlik bazda burada bulut kırılımı oldukça iyi olacaktır. Bitcoin üstündeki satış baskısını ufaktan atacaktır diye düşünüyorum. Onun dışında dip geldi mi? Bana göre dip geldi arkadaşlar. Burada bakın şuradaki mum da aslında çok güzel bir mum. Burada kapanış anlamında 4 saatlik bazda gördüğümüz en dip noktaya baktığımız zaman 36 bin dolarları gösteriyor. 36.500 dolarları gösteriyor. Şu anda açıkçası burada ben tutulmasını beklerim. Burada ikinci bir ayak yaptırabilirler. Bu gayet normaldir. Ama artık bana göre dip geldi arkadaşlar. Buranın daha da altına sarkma ihtimali oldukça düşük bence. İkinci bir dip gelse de burada 36.500'e tutunmasını şahsen şu an için bekliyorum. Bu da tabii biraz daha temkinli gidelim derseniz bir saatlik bazda bulut kırılımları, en azından bulutun üstüne yerleşmesini falan bekleyebilirsiniz. Ama benim düşüncelerim bu şekilde. Aldığım kararlar da, pozisyonlar da arkadaşlar bu şekilde. Daha önce bir saatlik bazlarda hep buluta değdiğimiz yerlerde satış yedik. Fakat en sonki düşüşte burada çok ciddi manada piyasaya korku saldıklarından dolayı artık burada bir saatlik bazda bulutu kırma ihtimali bana göre yüksek. Burada buluta değdiğimiz yerde kısa vade adına bir miktar geri çekilme olabilir. Ama arkadaşlar yarın belki öğlen, belki bu gece hafta sonuyla birlikte burada bulutu kırmasını ben şahsen bekliyorum.
Ve şu anda dominans da bu seviyelerdeyken Bitcoin'in yukarı yönlü yapacağı hareketlerde altcoin'ler de arkadaşlar onu izleyecektir diye düşünüyorum. Altcoin'ler adına kesinlikle olumsuz değilim arkadaşlar. Olumluyum. Dominansta bir miktar artış bekliyorduk. Bu haftanın yeşil gelmesini bekliyorduk. Şu anda o hareketler geldi. Yani dominansın artması sizi çok fazla korkutmasın. Şu anda dominansın bulunduğu seviyeler bence gayet güzel noktalar arkadaşlar. Bu noktalardayken Bitcoin yukarı yönlü hareketlerde altcoin'leri dolar bazında ben ezmesini beklemiyorum. Altcoin'ler de Bitcoin'i yukarı yönlü izleyecektir diye düşünmekteyim arkadaşlar. Bugünlük piyasada gördüklerim ve izlediklerim bu şekilde. Herkese iyi akşamlar, bol kazançlar.